Is the next round of Crossed Wands all set?
Why, yes it is. I've got a great match lined up.
Evet öyle. Harika bir maç ayarladım.
Ready for another round?
Bir tur daha hazır mısın? Başka bir tür için hazır şu an değil.
I'm ready. Let's do it.
Ben hazırım, hadi yapalım şu işi.
Brilliant. Are you dueling with a partner?
Harika. Bir ortakla mı düello istiyorsun? İster tek başıma ister yanıma birini alabiliyorum. 3 seçenek var. Seç bakayım hangisini alayım. İlk cevap veren sesi cevap vermeyeceğim bu arada, mesaj at. Sen de şey yapıyorsan. Evet arkadaşlar, burada olduğunuzu belli edin ve bir tanesini seçin. Kızı al demiş. Natsai Onai.
Yes, Natty.
Then let's get to it.
Neti aldım, o halde başlayalım. Başlayalım.
Ready to get thrashed?
Dayak yemeye hazır mısın? Tabii ki de her zaman. Bunlar düşmanlarımız.
Apologies in advance.
Şimdiden özür dilerim. Ben de özür dilerim. 3 vs 2 atıyoruz. Çağırma büyüsü Accio gibi kuvvet büyüleri ile menekşe kalkanlarını kırın. Hedef kilidi Caps Lock ile nişan almadan düşmanları izlemenizi sağlar. Kilitliyken hedef değiştirmek için ok tuşlarını kullan. Bak buymuş Caps Lock. Olmasa da olur.
Accio.
Bu arada şeylerin bekleme süresi yok artık. İçeride amcam var biliyorsunuz. O A'ya bas diyor. A'ya basınca hile gitti. Şey hile diyorum ya. O ucuz yakaladım. Biri saldırdı. S'ye basmam lazım. Aha havada kaldık.
Accio.
W'ye basmam lazım. Heh. Şu karşıdaki bana Lan oğlum 4 4. Basamadım. Aha yanlış tuşa da bastık. Bir de saldırı yedik.
Accio.
Zafer mi? Arkadaki nasıl vurdun oğlum kalkanı varken? Yanındaki vurdu.
Bravo!
I gave it my all.
Elinden geleni yaptın.
You did indeed.
Gerçekten de yaptın.
The other duelists have already taken notice of you.
Diğer düellocuların zaten seni fark etmişti ama son rounddan sonra sana gerçekten kızacaklar.
But after that last round, you'd better keep practicing if you want a chance at winning.
Bir sonraki turu kazanma ya da en azından hayatta kalma şansınız olsun istiyorsanız pratik yapmaya devam etmelisiniz.
<laughs> Or at least surviving the next round.
Sen öyle san.
The next round is for all the gobstones, so to speak.
Bir sonraki tur için tüm tüküren bilyeler için tabiri caizse. Burada bir yan görev gördüm.
Buna bak lan.
Ne oldu?
Hello, Lucan. May
Merhaba Lucan.
Oyun oynuyorum da.
I use the training dummy?
Ha.
Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now?
Kombinasyon listesi. Şimdi denemeye hazır mısın?
That would be wonderful.
Be sure to cast all your spells before the dummy lands.
Bu sana ne öğretiyor biliyor musun? Mesela çağırma büyüsü, yakma büyüsü var, tamam mı?
If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Normal saldırı yapıyorsun, çağırma büyüsü yapıyorsun. Çağırma büyüsünden sonra bir saldırı, bir tane de yakma büyüsü yapıyorsun mesela. Sallıyorum şu an. T'ye basalım. T'de açık bir büyümüz yok. 4 tane normal saldırı gerçekleşti. 4'e bastıktan sonra ama. Havadayken combo yapabiliyorsun. Şu an bu açıkmış mesela.
Excellent form.
Başka bir şey var mı? Uçurup da yapabiliyor musun aynısını?
Good
Levioso.
Uçur, vur, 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 çağır. Vur, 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 vur. Tamam.
Nicely done.
Aynısının tersi de var mı? Yokmuş.
I'd say that's enough practice.
Bence bu kadar pratik yeter.
You looked good out there.
Orada iyi görünüyordun.
Thank you, Lucan.
Ateş büyüsü falan aldığımız zaman kukla ile ilgili yeni şeyler de gelecek.
I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now.
Hayır. Yan ilişki görevleri tamamlandı.
Assignment's all finished.
Görev tamamlandı demiş. Ödev güncellendi. Bir şeyin kilidinin açılmış olması lazım. Hadi başka oyuna geçelim. Hani oğlum sıkılmamıştın, yorulmamıştın. Niye başka oyuna geçiyorsun? <laughs> Sen sıkıldın. Aha, Beli benden daha fazla düşünüyor. Dur o zaman bu görevi yapalım. Sağa sola gidelim. Ateş yakmayı da öğrenelim. Mağara adamlığından çıkalım. Ne oynayalım? Düşüneyim şöyle bir. Sen ne oynuyorsun şu an?
Kim?
Can.
He.
Ne oynuyorsun?
Far Cry.
Hangisi?
Birli bir olan.
Bir.
İlk. He.
Çadırdayken beni vurabiliyorlar diye onu oynamadım. Sence oynamaya değer mi?
I trust Mr.
Nasıl yani?
Brattleby was able to accommodate you.
Çadırın içinden bana ateş edebiliyordu düşmanlar.
I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat.
Bana verdiğin tüm görevleri bitirdim Profesör Hecat.
Glad to hear it.
Bunu duyduğuma sevindim.
Then you should be ready to learn Incendio.
O zaman Incendio öğrenmeye hazır olmalısınız.
Should be, Professor.
Öyle olmalı. Öyle mi olmalı?
Yes, I'm sorry to say I visited enough careless colleagues of Sir Mungo's to assure you that fire is a fickle servant.
Evet, üzülerek söylüyorum ki Mungo'da ateşin vefasız bir hizmetkar olduğuna sizi temin edecek kadar dikkatsiz meslektaşımı ziyaret ettim.
Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus.
Büyü yapman şu ana kadar beni etkiledi ama lütfen odaklanmaya devam et.
I would rather we not end today's lesson with your robes aflame.
Bugünkü dersi cübbelilerinizin yanarken bitirmemeyi tercih ederim.
Let us begin.
Başlayalım ve unutmayın, doğru asa hareketine odaklanın.
And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady.
30 dakika içinde Far Cry 4. bölüm Far Cry 4 58. bölüm gösterime girecekmiş. Dün ayarlıyordum ya Can.
He.
Onları daha önceden de ayarlamıştım. Daha önce ayarladıklarımdan bir tanesi gösterime girecek. Bakalım 3 kişi mi izleyecek, 5 kişi mi? 30 saniye mi izlenecek, 45 saniye mi?
Barış şu şeye girek mi ya bizim oyuna?
<sighs> Ülkeye canlılık getirdiğimiz mi?
He.
İnsan diyor büyü setimizi eklemek için gerekecek büyü öğrendiniz. Bunu yapmak için. Ben ne dersem onu yapacaksın ama. Bunu sete eklemek lazım şöyle. Aynı şekilde bunlara da ekleyebilirsin ama bunların kilidini açman lazım. Aşağıda temel büyülerimiz var. Ateş etmek küçük hasar verir. R'ye basmak etraftakileri gösterir. Q'ya basmak kalkan açar. Basılı tutmak şey yapar. Z ile nesneleri fırlatabilirsin. Bu birazdan gelecek. X ile de gökyüzünden şey... Ha yok. Z ile yapabilirsin. Hep var. Sandık mandık bulunca Z'ye basıp atabiliyorsun. X'e basınca da sağ aşağıda gördüğün yuvarlak şey çizgi şeklindeki dolu olan şeyi özel saldırı yapmak için kullanabiliyorsun. Ama o da şeyden düşmesi lazım. Düşmanlardan ve çevreye verdiğin şeylerden hasar vererek düşürmen lazım.
Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself.
Ne güzel de yakıyorsun yakıyorsun geri geliyor. Şimdi ESC'den kaydedelim. Gidip bakalım. Onu oynarım ama ben ne dersem onu yapacaksın.
Okey.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Bir modu kapatalım. Yayınımızı kapatalım. Buradan YouTube'a bye. Evet. Bir bölümü daha başlatmış bulunmaktayım da aslında şey mi yapsaydım ya. Neyse Kick'teki yayınımız artık son olur. Aşağıda birisi bekliyormuş yan görev.
Spare a moment? I could use your help.
Yardımınız işime yarayabilir. Söyle bakayım neyin var? Bastım P'ye ama işleve girmedi. Ha, yüklenmesini bekliyormuş.
You wanted to speak with me?
I did.
Benimle konuşmak mı istedin? Ben yaptım.
Hello, I'm Duncan Hobhouse.
Merhaba, ben Duncan. Baba, sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons.
Hakkınızda her şeyi duydum elbette. Troller ve ejderhalarla yüzleşmek. Nereden duydunuz ya? Neyse, teşekkür ederim. Şansım yaver gitti.
I suppose it must seem that way.
Sanırım öyle görünüyor olmalı.
I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance.
Haklı olduğundan emin değilim. Çoğu zaman koşullara bağlı olarak şey de olur.
I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need.
Ününüz gerçekten de haklı olduğunuzu varsayacak bu durumda tam da ihtiyacım olan kişi sizsiniz.
You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein.
Profesör Hagrid'in dersinde böcekleri püskürtmeyi öğreniyorduk ve ben ne yazık ki bir pohyumak şeklini aldı. Korkutucu, korkacak ne var? Kendi gölgenden de mi korkuyorsun? Korkutucu olabilir diyelim, kırmayalım.
Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing.
Masum görünür ama dilleri çok şeydir.
Exactly.
Aynen öyle.
I wish more of our fellow students agreed with you.
Keşke daha fazla öğrenci arkadaşım sizinle aynı fikirde olsa.
Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward.
Pofyumak, korkumun ne kadar makul olduğuna inanırsam inanayım bir korkak olarak ünlenmeye başladım.
Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen.
<laughs> Adamın ismini eklemişler. Bu çok kaba. Gerçekten komik. Kaba diyelim.
I'm sorry to hear that. Words can be cruel.
Bunu duydum, özledim. Kelimeler acımasız olabiliyor.
Thank you.
Teşekkür ederim. Poppy korkumun üzerinden gelmem için bana yardım etmeyi teklif edip duruyor ama bunu kabul edemem.
Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor.
Her neyse, işleri daha da kötüleştirmek için aptalca bir şekilde gizli otoloji koridorunda bulunduğuma göre insanların düşündüğünden daha aha kaçırdım.
The hidden herbology corridor.
Yes.
Gizli bitki bilimi mi?
Rumor has it that the herbology professor before Professor Garlick kept dangerous plants there.
Evet, söylentilere göre Profesör Garlick'ten önceki herboloji profesörü orada tehlikeli bitkiler bulunduruyormuş.
It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore.
Sözde artık o kadar istila edilmiş ki kimse girmeye cesaret edemiyormuş.
I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in.
Aleykümselam sana hoş geldin. Oraya gidip içeri girdiğimi göstermek için kullanabileceğim bir kanıt getirebileceğinizi umuyordum.
Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind.
Mesela bir çeşit son derece tehlikeli bir bitkinin şeyi bitki mi demiş.
Very well. If I'm in the area,
Yetişemedim.